Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim ve siyasetin gündemiyle başlıyoruz. P K K'nın Suriye'deki skandal sözde seçim hazırlığına Cumhurbaşkanlığından çok sert tepki geldi. Harekete geçmekten çekinmeyiz mesajı veren Erdoğan, güney sınırlarımızın ötesinde teröristan kurulmasına izin vermeyeceğiz dedi.
Türkiye güney sınırlarının hemen ötesinde Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde bölücü örgütün bir teröristan kurmasına asla izin vermeyecektir. Aynı durumla karşılaşmamız halinde harekete geçmekten yine çekinmeyiz.
P K K'nın Suriye'deki sözde yerel seçim hazırlıkları önceliğindeydi. Sert tepki gösterirken operasyon sinyali verdi.
Bölgemizde nasıl bir oyun oynandığını çok iyi biliyoruz. Biz bu hokkabazlıklara kanmayız, prim vermeyiz. Kimseyi dinlemeyiz, hiçbir tehdide boyun eğmeyiz.
İzmir'de Efes iki bin yirmi dört tatbikatına katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Nefes kesen tatbikatta yerli ve milli silahlar görücüye çıktı.
Hasımlarımıza korku, dostlarımıza güven aşılıyoruz.
Tatbikatın bir jenerikten ibaret olduğunu, hiçbir ülkenin hedef alınmadığını söyleyen Erdoğan sözü bir kez daha İsrail'in Refah saldırısına getirdi.
Hava saldırısı artık insanlığın bittiği noktaydı. Savaşın da bir hukuku, sınırı ve ahlakı vardır. Savaş değil, apaçık bir soykırımdır.
Erdoğan programın ardından savunma sanayi fuarını da gezdi.
Kaç kişi alıyor?
Yetkililerden bilgi alan Cumhurbaşkanı roket imzaladı.
C H P cephesine bakalım. C H P lideri Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sokak hayvanları düzenlemesine ilişkin açıklamasına tepki gösterdi. Özel'in gündeminde Kılıçdaroğlu'nun hançerlendim çıkışıyla Sinan Ateş cinayeti üzerinden M H P kurmaylarıyla yaşadığı polemik de vardı.
Bir sonraki adımın ne olduğu belli ama bu bir sonraki adımla kimse kimseyi tehdit etmesin. Yapılacak iş kısırlaştırma kampanyasının bir an önce başlatılmasıdır.
Sokak hayvanlarının uyutulmasına karşıyız dedi. Erdoğan'ın sözlerine tepki gösterdi. Sosyal Demokrasi Derneği'nin paneline katılan C H P lideri Halefi Kılıçdaroğlu'nun gündem yaratan hançerlendim çıkışına da üstü kapalı değindi.
O günlerde hiçbir şey yokmuş gibi davranıp o kopuşun yerleşmesine izin vermemek gerekiyordu. Biz bunun adına değişim dedik. Vefasızlık etmeden Ama bizden bekleneni yaparak hayata geçirdik.
Sinan Ateş cinayeti üzerinden M H P lideri ve kurmaylarıyla polemiğine de gönderme yaptı Özel.
Onlar bir düşman yaratmak, kavga etmek ve ilgiyi oraya toplamaya çalışıyorlar. Benden kavga ederek sorumluluklarını gizleyemezler. O partideki konuyla ilişkili kim varsa hesap vermelidir.
C H P liderine İzmir'de bir hakimin odasında çekildiği öne sürülen fotoğrafta soruldu.
Fotoğraf Türkiye'nin yargı sisteminin duvara yansımış halidir. E S K tarafından ihraç talebiyle disiplin soruşturması başlatılmazsa o orada oturdukça Adalet Bakanı Yılmaz Tunç nasıl kendi koltuğunda oturacaktır?
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan açıklama geldi. Hakimin İzmir Adalet Komisyonu Başkanlığından alındığını ve hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu.
Ortaya attığı iddialarla Ankara Emniyetinde depreme yol açan firari gizli tanık Serdar Sertçelik hakkında kırmızı bülten çıkarılmıştı. Sertçelik ülke ülke kaçarken Macaristan'da yakayı ele verdi.
Ayağında elektronik kelepçe olmasına rağmen yurt dışına firar etmişti. Ortaya attığı iddialar ile emniyette adeta depreme neden olan Serdar Sertçelik Macaristan'da yakalandı. Ayhan Bora Kaplan suç örgütü soruşturması gizli tanık Serdar Sertçelik'in iddialarıyla farklı bir boyuta taşınmıştı. Kaplan'ı yakalayan polis müdürlerinin dosyaya bazı siyasi isimleri de sokması için kendisine baskı kurduğunu öne sürmüştü Sertçelik. Ayağında elektronik kelepçe ev hapsinde tutulurken yurt dışına kaçması da soru işaretlerini beraberinde getirmişti. Soruşturma organize şubedeki polis müdürlerine uzanırken iki müdür ile üç komiser ve üç sivil tutuklanmıştı. Gizli tanık Serdar Sertçelik hakkında ise kırmızı bültenle yakalama kararı çıkarılmıştı. Herkes onu Paris'te zannederken MİT Sertçelik'in Karadağ'da olduğunu tespit etti. Kırmızı bülteni duyan Sertçelik Karadağ'dan karayolu ile Macaristan'a kaçarken adım adım izlendiğinden habersizdi. Macaristan sınırında Gürcistan pasaportuyla kıskıvrak yakalandı. Kaplan çetesinin iki numarası olarak gösterilen firari gizli tanığın iadesi için Türkiye adli süreç başlattı.
bir liraya ev, beş liraya arsa satılır mı? Sosyal medyada sembolik rakamlarla ortaya çıkan bu tür ilanların sayısı artınca Ticaret Bakanlığı harekete geçti. Tüketicinin aklını karıştıran o ilanlara bakın ne ceza verildi.
Kimseye güvenmemek lazım bu devirde.
Bu ilanlar aslında emlakçılık dilinde olta ilanlar. İnsanları kandırmaya yönelik altı boş olan ilanlardır.
Daha fazla dikkat çekmeye çalışıyor, sembolik rakamlarla ilan vererek vatandaşın aklını karıştırıyorlardı.
bir T L'ye satılık ev, üç T L'ye arsa olur mu demeyin ama maalesef böyle ilanların sayısı emlak sitelerinde her geçen gün artmaya başladı.
O çok yanlış bir şey. Bazı şeylerin değerleri belli sonuçta.
Ticaret Bakanlığı'na bu konuda şikayet yağınca düğmeye basıldı. O ilanlara reklam durdurma cezası uygulandı.
Gerekli önlemlerin alınmasını istiyoruz tabii ama hani birçok bilinçli insan da onlara şey yapmıyor yani, hani hiç bakmıyor.
Biraz burada mantık da konuşacak, akıl da konuşacak. Uyanık olmak lazım ama yine de Allah korusun insanın bir boş zamanına denk gelebilir.
Ticaret Bakanlığı o ilanları tek tek tespit etti. Kimi ilana beş T L, kimi de on bir bin yüz on bir T L yazarken tüketicilerin aldatıldığı ve mağdur edildiği kanıtlandı.
Özellikle de sahil bölgesinde daha çok görürsünüz bu ilanları. Aklınız hayaliniz almayacak kadar biri yan yana yazarlar. Siz de ilginizi çeken, daha sonrasında da kapora dolandırıcılığı dediğimiz işlemlere başlarlar.
Sembolik fiyatlarla verilen ilanlara sıkı takip yapılırken uzmanlardan da vatandaşlara bu tuzağa düşmeyin uyarısı geldi.
Hangi firma olduğuyla ilgili bir araştırma yapmalarında fayda var. O firmanın taşınmaz ticaret yetki belgesi olup olmadığını sorgulamaları lazım.
Araştırılmadan bu işe girilmez yani.
Yapılan denetimler sonucu on beş ayrı ilan ve reklam durdurulurken ev sahibi olmak isteyenler için düşük faizli konut kampanyasının detayları belli oldu. Emlak konut yüzde bir virgül yirmi dokuz faiz ve yetmiş iki aya varan vade ile ev sahibi olunabileceğini duyurdu.
İstanbul Beyoğlu'nu mesken tutan sokak çalgıcısı turist çiftten iki yüz lira bahşiş alınca sevinçten havaya uçtu ama para sahteydi. Hevesi kursağında kalan darbukacı bakın nasıl isyan etti.
Mavi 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 mavi.
iki yüz lirayı aldı, hala memnun değil ha. Geri koydu. Bu ne diyor? O sahte para. Ha öyle mi? Sahte para mı verdi?
Parayı aldın.
Aldım, baktım una benziyor. Cebe koymadan Allah'ım dedim bu sahteye benziyor.
Sevindi, heyecanlandı. Hızlıca paranın önüne arkasına baktı. Sahte olduğunu anlayınca hevesi kursağında kaldı.
Lan turistler sahte para taşıyıp darbukacıya sahte iki yüz lira verdi. Bizim ülkemizde adamlara bak ya.
Sokakları mesken edinen darbukacı Bayram başına geleceklerden habersiz bir kafede oturan turist çiftin yanına yanaşmıştı.
Mavi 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 mavi. Taksim'de tek sokak çalgıcısı Darbuka Bayram.
Dün böyle çaldınız bir turist çifte. Çıkardı size iki yüz lira verdi. O iki yüz lirayı darbukacı Bayram cebine koydu.
Sevindim.
Daha sonra buradan ayrılmak üzereyken cebinden çıkartıp bir baktı kalitesine ve sahte olduğunu anladı.
Aldım baktım una benziyor. Bir baktım çevir, şey sahte, geçersiz.
iki yüz lira, iki yüz lira paraya bak. Oo.
Dedim tamam sağ ol, Allah razı olsun, almam. Başım belaya girecek.
Sevinç kısa sürede yerini hüsrana bıraktı.
O da seviniyordu iki yüz lirayı aldım diye. Ama iki yüz liranın öbür tarafını bir çeviriyor, geçersiz yazıyor.
Turiste birisi sahte para vermiş. O da darbukacıya veriyordu. Darbukacı anladı olayı. Bu da hala mavi mavi diyor.
Mavi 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 mavi. Darkuta Bayram, başka yok.
Sanki mavi mavi değil de mavi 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 mi diyor?
Biraz dişler yok ya. Yengen yaptıracak.
Yok, hak ettiniz.
Allah aşkına, vallahi.
Hak ettiniz.
Bak, Yapma be.
gönlüm, gönlümden geçti. Hayır, gönlümden geçti. Ama sahte değil bu.
Ama sana kıyamam.
Sahte aldınız, üzüldüm ben.
Biz yemekçi adamız. Mavi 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 mavi.
Motokurye olarak dönercide işe başladı. Aradan da on gün geçmeden ortadan kayboldu. Dönerci şaşkın. İşe aldığı kurye hırsız mıydı yoksa kayıp mı oldu? İşte o bilmeceyi bir türlü çözemiyor.
Kurye mağdur olduk, siparişlerim gitmiyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Yine kapalı telefon.
Telefonu kapattı, kayıplara karıştı. Dönerci kuryesi motosikletle birlikte sırra kadem bastı.
Karnını da güzelce doyurdu.
Motoru aldı gitti. Sattı mı ne yaptı biz de bilmiyoruz.
Kurye motosikleti çalıp mı gitti yoksa başına bir şey mi geldi meçhul. Esnaf da işin içinden çıkamıyor.
Nerede bu kurye? Bilemiyoruz, bir bilsek. Ne yapacağım ben de şaştım.
Ahmet Kavak Sultan Gazi'de bulunduğumuz bu dönercide on gün önce işe başlamıştı. Motokuryelik yapıyordu.
Hemşerimizdir dedik ve işe aldık.
Bizim ihtiyacımız vardı.
Geçtiğimiz günlerde gece hesabını teslim etti ve oturup yemek yedikten sonra arkadaşıyla motoruna bindi.
Hadi iyi akşamlar, çekti gitti. Motoru aldı, bir arkadaşla bindi motora gitti. Sabahleyin gelecekti. Baktım saat bir oldu gelmedi. Gün saat iki oldu gelmedi.
O gelmeyince esnaf ailesine ulaştı.
Ailesi yalan konuşuyor çünkü. Orada komşulara sordum, dedi akşamları eve geliyor. Art bir niyetle bu motoru götürdü. Yan satmaya götürdü, yan parçalamaya götürdü.
İş yeri sahibi İhsan Bey oldukça dertli, kayıp kuryeden dolayı siparişlerini bir türlü yetiştiremiyor.
Bugün beşinci gün oluyor, haber alamıyoruz.
Dönercideki kurye bilmecesi sürüyor. Motordan da ondan da hala haber yok.
Hem maddi hem manevi zararımız var.
Ankara'da yaşayan bir kadın dişlerini yaptırmak istedi ama başına gelmeyen kalmadı. Bulduğu teknisyen implant tedavisi için hem iki yüz otuz bin lirasını aldı hem de bakın talihsiz kadın nasıl dişsiz kaldı.
Beni hem maddi hem manevi mağdur etti yani. Bakın konuşamıyorum. Ağrılarım oluyor, acım oluyor.
Sağlıklı dişleri olsun istedi. Sağlıksızlardan da oldu. Bulduğu diş teknisyeni hayatını kabusa çevirdi.
Ankara'da yaşayan Selma İkizceli dişlerinden memnun değildi. Bir diş hekimi buldu ve şikayetlerini anlattı.
Tanıdık vasıtasıyla gittik. Daha güvenilir olur dedik. Daha iyi olur diye düşünerekten gittim.
İddiaya göre kapısını çaldığı diş hekimini o teknisyen aracılığıyla bulmuştu Selma Hanım. Teknisyen gerekli tedaviyi anlattı.
Selma Hanım'dan implant tedavisi için iki yüz on beş bin lira para istedi. Selma Hanım ödemeyi yaptı.
Ödemeden sonra da bütün dişleri çekildi.
Bizde para talebinde bulundu. Biz onu kırmadık. Önden ödedim ben. Bana söylenen dişlerim çekildikten on gün sonra implantlarım takılıyor.
Talihsiz kadın dişsiz günler hatta aylar geçirdi. İki ayın sonunda ağzına sadece yedi implant takıldı. Bununla da bitmedi kabus. Teknisyen yine para talep etti.
Ödemeyi yaptıktan sonra ablacığım sana dedi kemik tozu şart. on beş lira da öyle verdim mi?
Talihsiz kadının dişleri bir türlü yapılmadı. Doktorla kendisini tanıştıran aracıdan da şikayetçi oldu. Selma Hanım'ın şimdi tek isteği ise adaletin yerini bulması.
Biz şikayetçi olduk. Bir tek ben değil, diğer insanlar da oldu. Sonumuz ne olacak? Şu an bekliyorum.
Şikayetini geri çekmesini isteyen teknisyenin kendisini oyaladığını düşünen genç kadın aylardır yaşadığı kabustan artık uyanmayı istiyor.
İstanbul Emniyeti Kaçakçılık Şube ekipleri merdiven altı firmalara operasyon düzenledi. beş kişinin gözaltına alındığı o operasyonlarda yirmi iki bin dokuz yüz elli bir sahte ve kaçak güneş gözlüğüyle yirmi bin yedi yüz iki kol saati ele geçirildi.
Kemikli, metal, renkli. Hepsi son model, hepsi çok gösterişliydi. Kaçakçılık polisinin düzenlediği operasyonlarla göz sağlığını tehlikeye sokan on binlerce sahte ve kaçak güneş gözlüğüyle kol ve duvar saatleri ele geçirildi. İki bileğimde iki ünlü markanın saatleri, gözümde de yine dünyaca ünlü bir markanın gözlüğü var. Hepsinin ortak yönü ise sahte olması. Orijinallerinden ayırt etmenin imkansız olduğu replika saatlerin ortalama piyasa değeri otuz bin liranın üzerindeydi. Kaçakçılık polisinin hem Fatih hem de Beykoz'da yaptıkları operasyonda piyasa değeri yüz milyon lira olan gözlükler ve saatler ele geçirildi. Yaz sezonu ve yaklaşan Kurban Bayramı öncesi satışa sunulacak gözlüklerin fiyatları ise on ila yirmi bin lira arasındaydı. Operasyonlarda beş şüpheli gözaltına alındı.
Kaynakçı, demirci, tesisatçı tıpkı sanayide olduğu gibi inşaat sektörü de ara eleman krizi yaşıyor. Sektördekiler mühendisin, mimarın kırk ila altmış bin liraya çalıştığı inşaatlarda iki yüz bin liraya dahi ara eleman bulamıyoruz diyor.
Sizin bu inşaatta göreviniz nedir?
Kuru operatörüyüm.
Mesela bugün inşaat sektöründe bir kalfaya iş veriyoruz. Ekibini bulamıyor.
yüz elli bin liraya kadar çıktı, yine de kaynakçı bulamıyoruz.
Adamlar kara borsa, e, ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz.
Çekirdekten yetişen eleman kalmadı, işin ehlini bulmak gitgide zorlaştı.
Bugün mesela bir inşaat kalfasının maaşı seksen yüz bin liraya, bir demirci ustanın maaşı işte yetmiş seksen bin liraya veya kepçe operatörünün maaşları yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin bandına gelmişken Orada çalışan üniversite mezunu bir şantiye şefi veya mimar bir arkadaşımızın aldığı maaş kırk bin, elli bin, altmış bin lira. Bir dengesizlik var.
Sıvacı, kaynakçı, demirci maaşları pilotu, doktoru, mimarı solladı ama sektör kısır döngüye girdi.
Şu anda görüyorsunuz alanımız çevrilmiş, ruhsatımızı almışız. Şu anda ne kalfa bulabiliyoruz, ne inşaat işçilerini bulabiliyoruz. Zor durumdayız.
Ben alçı sıvacı olarak alçı sıvacı bulamıyorum. Boyacı boyacı bulamıyor.
Bir elemanlar yurt dışında döviz bazında maaş aldıkları için orayı tercih ediyorlar.
Fiyatlar cazip gelmediği için herkes o tarafa gitmek istiyor.
Burası Pendik'te altı bin metrekarelik bir şantiye alanı ama bırakın kaynakçı gibi, sıvı ustası gibi ara eleman bulmayı, bakın bu kazı alanındaki toprağı, harfiyatı toplayacak bir harfiyatçı bile bulunamıyor. İşte bu yüzden üç aydır bu inşaat alanında inşaatı bir türlü başlanamıyor.
Bu şantiyenin harfiyeti dokuz milyon lira bize maliyeti var. Buna rağmen evet diyoruz, yine de harfiyetçi bulamıyoruz.
Ara eleman problemi sürdükçe bu o özellikle aranan ustaların maaşlarını da arttırıyor. Hal böyle olunca zaten yüksek olan maliyetler daha da artıyor ve eninde sonunda olan yine tüketiciye oluyor. Çünkü böyle giderse bu artan maliyetler tüketicilere yansıtılacak.
Bizim ofiste asgari ücretle çalışmak isteyen mimar arkadaşlarımız var. Niye iş bulamıyorlar? Meslek liselerine ağırlık vermemiz lazım.
Sürüden ayrılan inekler İstanbul'da TEM otoyoluna çıktı. Trafik durdu, e, sürücüler de şaşkına döndü. İnek krizi bakın nasıl aşıldı.
Ana bunlar kaçmış mı? Oğlum yolda inek var lan bir sürü.
Gören gözlerine inanamadı. Firari inekler Tem'i birbirine kattı.
Evet arkadaşlar, kurbanlıklar şehrimize girdi.
Aa bir tane de burada var.
Hani? Buraya da kapı. Aa kaçıyor tekrar tekrar kaçıyor.
Çok sayıda inek avcılarda TEM otoyoluna çıkınca trafik durdu.
Evet, şu anda otobanda trafik durdurulmuş durumda.
Hayvan sahibi, trafik polisleri ne yaptıysa olmadı. Tem'deki inek krizini bir tır şoförü böyle sona erdirdi.
Gelin şimdi Ordu'ya gidelim. Türkiye'nin ilk ve tek faturamatiği Yakup Akdeniz'le tanışalım. İşte ekmeğini faturadan çıkaran adamın sıra dışı hikayesi.
Çay ocakları da su kartını yükletmeyi gönderecek birazdan. Faturamatik Yakup.
Faturamatik Yakup.
Evet Murat'ım, evet.
Abi sen Murat'ım diyorsun ya, beni benden alıyorsun be.
Evet.
Abi sen kaç seneden beri bu işi yapıyorsun?
doksan altıdan beri.
Tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Ordunun tamamı tanıyormuş.
Evet, onu tanımayan yok ki.
Yani diyorlar ki or- ordunun en meşhur simalarından biriyle tanıştıracağım sizi. Namı diğer ney?
Faturamatik.
Faturamatik Yakup. Efendim esnafın faturalarını alıyor, gidiyor yatırıyor ve karşılığında da tabii ki hizmet bedelini alıyor.
Evet, bunu alıyorum.
Sevmeyen, bilmeyen yoktur.
Yok yok.
Bütün devlet dairelerinde her masada oturur, her masada çayını kahvesini içer Yakup'u.
Bir de şöyle bir şey varmış. Bir yere gittiği zaman sıra beklemiyor.
Yakup
Direkt diyorlar ki Yakup abi sen gel hemen diyor.
Yakup Bey kardeşim bir takım şeylerde bize bile torpil yapıyor yani o konuda.
Yok, yaparım, yapar.
Yapar.
Yaparım.
He.
Abi bana da yaparsın artık bir torpil. <laughs> Abi şimdi oraya gideceğiz. Sen niye yanlarına gidiyorsun? Orada duramıyor musun?
Yok, orada duramıyorum, yüksek. Gişesiz yüksek.
Ha gişe yüksek, seni göremiyorlar.
Göremiyorlar beni.
Abi boy kaç senin?
Yani hiç bu ölçmeyeyim.
Ölçmedim daha.
He.
Gerek yok diyorsun.
Yok.
Yakup abi ya burada numaramatik var. Numaramatik niye kullanmıyoruz?
Yok işte ben direkt yanlarına. Kendi mantığım.
Yakup abinin direkt kendisi matik. Öyle matiklere falan ihtiyacı yok.
Ordunun en delikanlı, en dürüst adamıdır.
Yakın mı abi?
Yok, ikinci ara, ikinci ara.
İkinci ara. E sen yorulmuyor musun böyle ya? Bayağı da uzak.
Yok, yorulmayayım ben. Ben yorulmayayım.
Abi ben yoruldum ya.
Niye <laughs> Murat'ım niye yoruluyorsun sen?
Ben Yakup abiyle yaklaşık beş seneden beri çalışıyorum. Faturalarımızı yatırıyor, işte suyumuzu doldurup geliyor. Biz de emeğini veriyoruz.
Abi Türkiye'de başka faturamatiklik yapan var mıdır ya?
Yok yok, benden başka yok. Tek.
Abi teksin yani.
Ha, peki.
Bildiğin haber konususun abi sen.
Kurban Bayramı yaklaşırken baklavanın en önemli gider kalemlerinden fıstığa gelen zam üreticileri isyan ettirdi. Son bir haftada Antep fıstığının kilosu altı yüz yedi yüz liradan bin üç yüz liraya kadar çıktı. Baklavacılar fıstıkçıları stokçuluk yapmakla suçluyor.
Türk kültüründe baklavanın önemli bir yeri var. Bakacağız, önlemler alacağız, yapacak bir şey yok. Ama bu tattan ayrı kalamıyoruz yani.
Değişiyor, sürekli fiyatlar değişiyor yani.
Yeşil altın Antep fıstığında fiyatlar bir kez daha arttı. Fıstığın başkenti Gaziantep karıştı.
Fıstık fiyatlarımız bir anda yükseldi.
Fıstıkçılar ve baklavacılar birbirini suçlarken il yönetimi de sorunları çözmek için devreye girdi.
Ne değişti yani bu fıstık fiyatları böyle yükseldi? Savaş mı çıktı ülkede?
Dolar mı yükseldi, altın mı yükseldi, ne oldu yani? Tamamen bu iş stokçuluk iş yani.
Fıstıkçılar baklavacıları Kurban Bayramı öncesi zamma bahane aramakla, baklavacılarsa fıstıkçıları stokçuluk yapmakla suçladı. Bu yıl fıstıkta son yılların en yüksek rekoltesi beklenirken kafalar karıştı.
Geçen yıl yok yılıydı. Buna rağmen yüz yetmiş bin ton Antep fıstığı üretimimiz gerçekleşti. Bu yıl Antep fıstığında var yılı. Antep fıstığı ağaçlarında çok iyi meyve tutumu var.
Birbirine çağrı yapıyorlar. WhatsApp gruplarında yapıyorlar. Fıstığı çıkarmayın, satmayın. Bu fıstık fiyatları göreceksiniz bir ay içinde yükselecek ve aynı yaptılar ve şu an bir ay içinde bu fıstık fiyatını yükselttiler.
Birinci sınıf Antep fıstığının kilosu bir anda altı yüz yedi yüz liralardan bin üç yüz bin üç yüz elli liralara kadar çıktı. Baklavacılarsa bu fiyatlarla ayakta kalmamız mümkün değil diyerek yaşananlara tepki gösterdi.
Antep bölgesinde şu an en düşük baklava bin iki yüz lira ama bizde şu an yedi yüz elli sekiz yüz lira. Bayrama kadar zam yapmayacağız. Elimizdeki olan stoğumuzu eriteceğiz. Bayramdan sonra da bu fiyatlarla ayakta durmak mümkün değil.
Gaziantep'te Ticaret İl Müdürlüğü fıstıkçıları denetlemeye ve bazı esnafa cezalar yazmaya başladı.
İster istemez bu fiyatlara da yansıyor, satışlara düşüşlere de sebep oluyor. Bir kilo alan kişi bir dilim, iki dilim.
Sektör temsilcilerinden suni fiyat artışlarının durması için acil aksiyon alınmalı çağrısı da geldi.
Et formülüne nasıl bir çözüm buldularsa bu stokçuluğun önüne geçmek için fıstığı bulsunlar.
Bir usta ismi daha kaybettik. Tiyatro ve sinema sanatçısı Ahmet Uğurlu yetmiş bir yaşında aramızdan ayrıldı.
Hayatım boyunca haktan ve doğruluktan ayrılmadım.
Tiyatro ve sinema sanatçısı Ahmet Uğurlu hayata gözlerini yumdu. Sevenlerini hüzne boğdu.
Memleket meselesi!
Tabutta Röveşata filminde canlandırdığı Mahsun karakteriyle hafızalara kazınan usta oyuncu yedi yıl boyunca kanserle savaşmış, o savaşı kazanmıştı.
Her şeye rağmen eskisinden daha iyi olduğumu hissediyorum.
yetmiş bir yaşındaki Ahmet Uğurlu'nun vefat haberini Cem Yılmaz gençlik kahramanımızdı notuyla duyurdu. Uğurlu'nun ölümü sanat camiasını ve sevenlerini derinden sarstı.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.